Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Adana Sinema Müzesi'nin önündeyiz. Zannedersem eski sinemaya ait alet, edevatlar falan filan var. Merak ettik. Bir girelim dedik. Burası tam olarak Merkez Parkı var Adana'da. Onun tam karşısında. İsterseniz devam edelim.
Açık.
Tek. Aa, bunlar eski şeyler. Daha geç Fethullah. Gel oğlum. Kardeşini tut. Hayır, harbiden eskilere gidiyor insan. Nostalji. Bu Yılmaz Güney. Artist.
Şey Yılmaz Güney.
Bak bu da
Kitap var.
Bunlar gel çekeyim seni. Evet.
Gramofon. Vay be. Eskilere bak. Allah rahmet eylesin ya. Bak bu da eski film makinesi. Burada filmleri buraya sarıyorlardı. Bu projektör de perdeye yansıtıyordu. Gördün mü?
Baba bu ne, bu ne?
Bu müzik aleti. Bunu çeviriyordun. Müzik çalıyordu ama kırarsın, lütfen zarar verme.
Taş köprü 20 gözüken şimdiden 14.
Evet. Ben yukarı çıkıyorum. Geç aşağıda varmış daha.
Bu nedir bir bakayım. Bu nedir?
Fotoğraf makinesi.
Evet.
Mercekten aldım.
Evet. Kafayı buraya sokarlardı arkadan.
Ha biliyorum.
İbrahim Zaman sanatçısı.
Filmlerde vardı. Baba bak buraya.
Evet. Ha. Ve kamera.
Oh.
Burada da kitaplar var. Sanatçıların kitapları. Geç, geç.
Bak.
Eski film makinesi. Vay be, şuna bak. Devasa bir şey. Bunlar da eski sanatçıların resimleri. Mahmut Hekimoğlu, Salih Güney, Bilal İnci, Kötü Adam Bilal İnci. Bunlar da yazarlar. Orhan Kemal falan.
Galiba o.
Demir Karahan. Bu ölmüş gibi yapmışlar ki bunu. Bu yaşamıyor mu Demir Karahan? Miroğlu ağabeyle. Ümit Besen, Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses. Ne oldu oğlum?
Baba, kırmızı kalpli.
Evet, o müzik aleti. O plak çalıyor. Gramofondu galiba. Gramofon muydu lan? Ama gramofon çaldı galiba.
Girelim mi?
Ne oğlum?
Bu
Bunlar da film festivali.
Bu ne?
Eski ödüller, film festivalleri falan.
Ne?
Bunlar Yıldızlar Ağacı galiba.
Burada isim yazıyor da.
Ne ismi?
Ama isim yazıyor da küçük. Bak Demiroğlu Kahraman.
Çekil bakayım. Abdurrahman Keskiner.
Necmi Sarıcı.
Çok
Bazı isimler silinmiş.
isimmiş. Sami Şekeroğlu. Atilla Dorsay. Evet, Perihan Savaş. Ha, bunlar Yıldız Ağacı oluyor.
Yavaş yavaş.
En ünlü yıldızların isimleri. Eski kameralara bak. Eski fotoğraf makineleri, kameralar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Olmaz mı?
Eski el kameralarına bak abi ya. Oo, fotoğraf makinelerine bak. Bunlar filmli bak. Filmli fotoğraf makinesi.
Gayet
Çekelim misin şöyle?
Baba.
Wow.
Fotoğraf makinesine bak.
Onlar fotoğraf makinesi ama onlar çok eski. Onlar film takılıp filmler banyo yaptırılıyordu. Sonra fotoğraf çıkıyordu. Evet oğlum. Aa, şuna baksana, çok ilginç fotoğraf makinesi.
Sen bebek.
Evet, ben bebekken onlar vardı.
Sen bebek.
Evet oğlum. Atilla Atasoy'a. Yılmaz Duru eski sanatçılar var.
Bak sen elini tutmadın Asya. Kızlar evleniyorum ya bana.
Baba, şunu değiştirelim.
Aa, Açelya. Ben bununla bir filmde oynamıştım. Böyle mi olacak'ta oynamıştım bununla.
Gelsene baba.
Geç figüran da olsa oynadıydık işte.
Bu mu?
Ne ya? Eski sanatçılar. Bunlar ta 60-70'lerin sanatçısı kızım.
Ha.
Başka bitti galiba. Yukarısı kapanmış. İşte bak. Eski Açık Hava Sineması. Adana Eski Açık Hava Sineması.
Oyuncak araba.
Buradan projektör oraya yansıtıyor. İnsanlar burada izliyor bak dışarıda. Bak. Ha, can şey hali bu. Gerçek hali bu.
Minyatür yapmışlar.
1960 yılında Sular Sineması'ymış. Eskiler eskide kaldı. Gidenler gelmeyecek. O güzel günler. Allah'a ısmarladık.